Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yakında iki bin yirmi bir kaç, kaçı biliyor musunuz? Mart'ın kaçı? dokuzunda şarkı geliyor. Evet. Mart'ın dokuzunda şarkı geliyor. Açayım mı? Bakın. Mart'ın dokuzunda televizyonu göstermem. Nike'ın dokuzunda çıkıyor. Hemen açayım ben şöyle. Nasıl yaptım biliyor musun? Kendi kendime yaptım, uydurdum öyle. Şarkıyı televizyondan yap, yapmadım ya. Tabletimden yaptım. Şimdi açıyorum. Bu arada bunu YouTube'a açacağım. Bakın çok güzel oldu. Bakın. Bakın. Uydurun. Ses, sesi biraz açayım. Her yerde durdurup yapacağım. Tabii ki evde yapacağım. Sıkıdır. Ay. Nasıl? Merhaba. Merhaba takipçilerim, ister yorum. Herkesin aklından gelen yorum. Herkesin aklından gelen yorum. Şarkının adı bu arada ne olacak biliyor musunuz? Durun. İlk başlar böyle, şimdi hemen şarkıyı yapmaya bir başlayalım. Ama şarkıyı yapmayacağım. Tabii ki bu yar bir videodan sonra Mart'ın dokuzunda atıyorum. Bekleyin, Mart'ın dokuzu geliyor diyor. Lan çok heyecanlandım. Mart'ın dokuzunda bekleyin. Bakın o, Ocağa gelecek, Şubat'a gelecek, sonra Mart. İlkbaharda geliyor yani şarkı. Bu arada yani ne yapacağımı <laughs> bilmiyorum. Kalemle uydurdum böyle. Kalemle ne yapsam, nasıl sözler yapsam dedim. Yaptım. Evet. Şimdi hop, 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 hop. Yani yaptım işte. Şimdi hemen şarkıyı yapmaya başlayalım. İlk başta böyle başlamayacağım. İlk baş böyle. Barıştık şarkısı vardı. Miraç'la. Kaç gündür video yapmıyoruz ama barıştık artık.
Merhaba kardeş, senden merhaba merhaba kardeş. Takipçilerim ister yorum, herkesin aklından ister yorum. Geldi ayıcı, ne yapayım ben bu ayıcı? Yürü git ayıcık gibi, herkesin aklından ayıcık gibi. Ne yapayım ben burada? Herkesin aklından geldim burada. Herkesin aklına geldim burada. Annem babam sayıyor burada. Ne yapayım ben buradan? Kalemin aklına geldik buradan. Hangi hangi geldim burada. Aradım herkesi. Polisler mi alacak? Hayır. Herkesin aklına gelecek gelecek. Bundan sonra çarpı mı yapacağım? Hayır. Düz. He he he. Vay vay vay. Vay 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 vay. Şarkı yurduydu. Şarkı şarkı şarkı. Bu kadar. Arkadaşlar. Yani yapıyorum yapıyorum. Ay bakmayın, şöyle göstermeyeyim. Şöyle. Arkadaşlar şarkı çok güzel olanı inan inanın yani şarkıyı nasıl yapacağım diye söylemeyin yani bildiğin yapacağım. Ve de dedim işte bundan sonra video video mu geliyor yani video geliyor zannettiniz. Tabii ki video gelmeyecek. Tabii ki şarkı gelecek. Bela şarkı gelecek tabii ki. Şöyle tek yapayım. Heh. Şarkı gelecek tabii ki de. Neden gelmesin? Bay bay.